Son kez bakacağım resmine, son bir defa. Belki de son kez solumdan çıkartıp bir tesadüfle bakacağım. Çünkü hiç gerçeğe yansımadı bu resmin bende. Oysa resmine bakarken gözyaşlarımı hiç tutamadım. Öyle ağlamışım ki sanki banklar bana gel otur şuraya dermiş gibi. Son kez resmine bakacağım işte şu solumun cebinde sakladığımdan. Öyle cebimde saklardım ki gören herkes cebimde sanki bir huriye vardı zannederlerdi. Ama oysa bakmaya doyamadığım şu resmim vardı. Öyle baka kalmışım ki bazı aralarda sanki gözlerim kör olmuş da şaşı kalıp aşağıya düşmüş, tutamadım. Son kez resmine bakacağım. Öyle son kez bakacağım ki bir daha özlem duysam da sana gelemeyeceğim. Çünkü ben sana gelmeye kalktığım her an özlemin bana bir pusu oldu da sanki beni tuzağına çekti. Çektiği her an biraz daha yerlere düştüm. Yerlere düşüşümden sonra dizlerim kanadı. Öyle kanamış ki sanki tüm dünya kan seline tutulmuş ama sanki bunu meğersem benden başka hiç kimse ne görmüş ne de işitmiş. Son kez bakacağım resmine, son bir hatıramdan. Sen hatıralarımı hep sildin. Bense bir kalemdim, sürekli yazmak istedim. Öyle yazmak istemişim ki dolduramamışım sanki. Hep yarım kalmış sanki sayfa ucunda. Oysa ben seni doldurmaya kıyamazdım. Çünkü bilirdim, eğer ben seni doldurursam belki ben de son bulacaktım. Son kez bakacağım o küçük resmine. Ben de hiç büyümedi. Belki de ben büyütemedim. Oysa sana pozlar verirdim çerçevesinden. En güzel duygumun çerçevesini verdim sana. Sen bir camlatmadın. Kırdın camından, şimdi kesildi ellerim. Yüreğim kanar ama kimse duymaz sanki. Son kez bakacağım işte resmine. Sen bana ne kadar kızsan da. Bilmem belki kızabilirsin de. Ama ben son kez bakmalıyım. Çünkü her bakışımda biraz daha sana inanıyor gibiyim. Biraz daha sana kanıyor gibiyim. Sana kandıkça sanki senin masum bir yazı zannedip tekrar tekrar dilimde okuyor gibiyim. Ne kadar okusam da sen hiç ezberlenmedin bende. Belki de ben seni yanlış ezberledim. Oysa benim ezberim o kadar iyi değildi. Ben sadece sana olan duygularımı ezberledim. O da çok fazla ezberlemişim. Aklımdan çıkmıyor işte bir türlü.
Son kez bir resmine bakacağım. Ondan sonra belki kordan bir ateşe vurup da hatırlamam diye düşünüyorum. Düşüncelerim belki bazen yanılıyor ama hiç bana gelmeyişin hiç yanılmadı. Bu yanılgıya da ben hiç inanmak istemedim. İnanamadığımla kaldım işte. Sanki küçük bir şoktayım. Gelen giden herkes beni bu şoktan çıkarmaya çalışıyor. Haplar, ilaçlar, belki tedaviler veriyor. Ama hiç kimse bir yan etki bulamıyor. Ben senin bir aşkında yan etki bulamazken. Oysa çok duyguyla sevmiştim seni. Şimdi bir duygusuz kalırım öylece. Son kez resmine bakacağım bir denizden. Ondan sonrasını dalgalara savuracağım. Öyle savuracağım ki dalgalar bile alıp götürecek senden şu baktığım resmi. Öyle götürecekler ki her gece ağladığımda resmini aramayacağım şu küçük cebimde. Aramadığımda seni özlemeyeceğim belki. Belki de sana hasret kalmayacağım. Ben işte son kez resmine bakacağım. Sen bana kızsan da, belki çağırsan da, belki tekrar tekrar solumu kırsan da. Solumu kırmaya alışmışsındır sen. Yine kır, ne olacak? Ben alıştım solumun senden kırılmasına. Ben son kez bakacağım işte, son kez. Son kez.